Evet çocuklar, şimdi yeni konumuza geçtik. Konumuzun ismi üçgenler ve dörtgenler. Günlük hayatta sık sık karşılaştığımız bu şekiller birer çokgendir. Çokgen neymiş tanımına bakalım. En az üç doğru parçasının uç uca birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekle çokgen denir. Çokgenlerde kenarlar, yani doğru parçaları kenarlar oluyor. Birbirlerini sadece uç noktalarda keserler. Bakın şimdi A'da bir şekil var. B, C, D, E, F, G, H ve I'da. Acaba hangisi çokgen, hangisi çokgen değil? Bakın A'daki şeklimizde şunlar arkadaşlar doğru parçaları. Bu doğru parçalarının hepsinde uç uca eklenme var mı? Bakın bir doğru parçasının bir ucu burası, bir ucu burası. Diğer doğru parçasının uçları bu iki nokta. Diğer doğru parçasının uçları bu iki nokta ve diğerinde bu kırmızı ile gösterdiğim noktalar. Hepsinde uçlar birbirine bağlanmış, birleşmiş ve kapalı bir şekilde oluşmuş. O zaman A'daki şeklimiz neymiş? Çokgen. B'deki de aynı şekilde mi? Evet, aynı şekilde görüyorsunuz. Doğru parçaları uç uca eklenmiş ve e, hiçbir şekilde açıklık kalmamış. Kapalı bir şekil oluşmuş. E, bu da o zaman ne oluyor? Çokgen oluyor. C de aynı şekilde ve G de aynı şekilde birer çokgen. Doğru parçaları uç uca ekleniyor ve kapalı bir şekilde oluşturuyorlar. Ama arkadaşlar D, E, F çokgen değiller. Peki neden çokgen değiller? Çünkü D, E ve F şekilleri doğru parçalarından oluşmadıkları için çokgen olmuyorlar. Bakın E'de yuvarlak bir şeklimiz var. D şeklimizde bakın e, çizgilere bakalım. Bu şekilde dümdüz çizgiler yok. Nasıl çizgi var mesela burada? Eğik bir çizgi var görüyorsunuz. Bu bir doğru parçası değil. Aynı şekilde buralarda doğru parçası değil. E de değil. E, doğru parçalarından oluşmadığı için kenarları çokgen olmuyor. Kapalı olduğunu görüyorsunuz ama. F'de de e, şuradaki kenarlar evet doğru parçası. Bakın bu kenarlar arkadaşlar Doğru parçası. Ama e, şu da doğru parçası, bakın düz bir şekilde geliyor. Ama arkadaşlar şuradaki gelen kenar eğik bir şekilde geldiği için bu da çokgen olmuyor. Peki G çokgendi. H'de niye çokgen olmaz? H'de çünkü bakın burası açık kalmış. Açık kalmamalı. Şeklimiz nasıl olmalıydı? Kapalı bir şekil olmalıydı. O yüzden çokgen olmaz H. Peki I niye çokgen olmaz? I da çokgen değil. Çünkü arkadaşlar I ise uç uca birleşmeyen, birbirini uçlardan farklı noktalarda kesen, bu şekilde görürseniz onu, bu doğru parçaları varsa bunlar çokgen olmaz. Nasıl yani? Bakın e, doğru parçalarım mesela bir tanesini çizeyim. Bakın bir tanesi bu. Uç noktalarını gösterdim kırmızıyla. Bu uç noktalar, başka bir doğru parçası çizeyim size hemen. Uç noktalarını göstereyim. Bakın. Bu doğru parçaları aslında şu şekilde birleşmeliydi. Doğru parçaların uç noktaları birleşmeliydi. Şunlar birleşmeliydi. Ama öyle bir şey olmamış görüyorsunuz. Başka bir yerde kesişiyor bunların kenarları. Yani şuradaki doğru parçası şuradaki doğru parçasıyla uçları kesişmiyor arkadaşlar. Bunlar bir noktada, farklı bir noktada kesişiyorlar. Böyle bir şey olursa bu da ne olmaz? Çokgen olmaz.